Arkadaşlar geçen kuşumuz kaçmıştı. Şimdi kafes burada. Burada bizim depomuz var. Buraya girmiş. Acaba diyoruz buradan bir yerden mi girdi? Kendiliğinden. Ne oldu bilmiyor. Şimdi ona bakacağım. Ya inşallah kaçırmam. Dur bekle dur. Kaçmasın, sen giriver. Şimdi giremem. Aa, dur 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 dur. Tamam gir gir gir. Bu nereden? Buradan bence bu Ömer buradan bir yerden girdi ha. Bunu nasıl yakalayacağız? İş bunu yakalamada.
Bak abi şuradan girmiştir bak. Sol tarafı şu görüyor musun?
Şurayı diyorsun değil mi?
Aynen.
Vallahi olabilir ha. Ömer şöyle yapsak kardeş. Bunu açsam buraya girse.
Girer.
He?
Girer abi. Aç iyice abi.
Lan inşallah öbürleri de çıkmaz. Şerefsiz. Şerefsiz. Yorulacak zaten ki. Aha, aha girdi. Evet gördünüz mü? Gel. <laughs> Sonunda. Bak demek ki o bize nasip olacakmış ki. Arkadaşlar geldi. Şu an geri yakalamış olduk da. Biz bir yerde eksik yapıyoruz. Kuşlar nereden gidiyor, çıkıyor? Anlamadım. Bu arada buraya da şunu yapabildik. Nasıl olmuş? Aa, kuşlar dünesin diye. Şu kuşumuz da biraz şey ya. Böyle yerde geziyor. Gel bakalım. Gel, gel oğlum gel. Gel. Gel, gel, gel. Gel, gel.
Diğer kuşlara da ele yakın abi bak şu. Ha bak şu yeşil var ya bak tırmanan aşağıdaki. O ısırmaz, o jumbo ırkı.
Hmm.
Elini al. Al al al.
Hoppa.
Heh.
Bak şuraya koyalım. Ağaca dünesin. Bak ne kadar güzel Allah'ım. Kurban olduğum öyle bir yaratmış ki bu muhabbet kuşlarını. Kaçmayın işte. O değil de o kuş geri buraya nasıl girdi ben onu anlamadım. Heh. Sen burada dur bakalım. Bak bu da jumbo. Bak bu da jumbo. Gel gel. Kaçma gel işte. Kaçma gel. O değil de biz geçen şurayı kapatmıştık ya bak. O kuş buradan oraya nasıl girdi? Çıktığı yerden mi girdi acaba?
Olabilir abi. O gösterdiğim köşeden girmiş olabilir.
Bak çıktığı yerden, işte çıktığı yerden girmiş olabilir. Çünkü başka bir seçenek yok yani. Bu çıkacak geri girecek.
Sayıyı doğru tahmin eden oldu mu abi videoda?
Yok daha tahmin eden olmadı. otuz altı yazmış biri de. Bu arada ben söyleyeyim mi arkadaşlar burada kaç tane kuşun olduğunu?
Siz de videoyu durdurup sayabilirsiniz. Şu an burada ee, yirmi sekiz yirmi sekiz kırk tane yapıyor. yirmi sekiz kırk tane yapıyor.
altmış sekiz.
Tamam, altmış sekiz yetmiş tane mi var burada? Yo, biz yirmi sekiz mi otuz mu bir aldıydık? kırk mı?
kırk, kırk, kırk.
Ha, kırk kırk aldıydık.
Aynen.
seksen tane. Ha, iki tanesi çıktı. Değil mi?
Aynen.
Ama hiç görünürde o kadar yok gibi ha. Yani az kuş varmış gibi de sizi o yanıltıyor olabilir. Burada yani seksene yakın kuş var. Üç tanesi kaçtıydı, biri geri geldi. Bak ha, şu an yetmiş dokuz tane kuş var burada.
Şunlar ne yapacaksın abi? Bu lastikleri.
Bunların, bunların içine işte bunların içini böyle koyup içine kum getireceğiz. Aslında onu getirsek çok güzel olur ha. İçine kum koysak o da olabilir.
Bence hafta sonu yapak abi.
Bunların içine kum koysak böyle köşelere. Bir de şuraya şöyle havuz. Havuz derken böyle bir şelale gibi ya da böyle bir şey leğeni koyak içine.
Yapay şelale gibi. <coughs>
Hayvanlar içine girsin. Bence çok güzel olur.
Ama şunu iyi yapmışsınız abi ha.
E bu yemleri en azından hayvanlar rahat rahat yiyor.
Bağımsız salıncak gibi.
Sulukları şey yapamadık ya. Bunu da yapsak. Suluk, suları değişecek bunların. Bak şu çok güzel oldu. En azından hayvanlar dönüyor, ediyor, böyle rahat rahat gezip tozuyor. Bir de bunun içine arkadaşlar ee, şey kuşu, kanarya, bir de sultan papağanı. Beraber yaşarlar mı bunlar, yaşamazlar mı? Yorumlara yazsanız, biz çünkü bilmediğimizden onun için size sorayım dedim. Böyle böyle videolar atacağım size ara ara salma kafesimizdeki videolarda. İyi seyirler, görüşmek üzere.